Turkcell fiberli olunca Turkcell'in platinum ayrıcalıklarından da yararlanma ihtimalim. Bunlar ne? Ücretsiz havaalanı transferi var. Ücretsiz vale var. Özel şoför var. En baba restoranlarda ayrıcalıklar var. Şimdi sen diyeceksin ki bunların internetle ne alakası var? Yok. Yok. İnternette hiçbir alakası yok. Peki neyle alakası var? Benle alakası var. Neden? Çünkü bunları ben kullanacağım. Neden ben kullanacağım? Çünkü ben Turkcell fiberliyim. <laughs> Güzel bir şey ki bu. Evimde de ayrıcalıklıyım, dışarıda da ayrıcalıklıyım. Evimde kaliteli hizmet görüyorsam dışarıda da kaliteli görmek isterim. İsterim yani. Adamlar da bana bunu veriyorlar ya Mustafa. İnternette Turkcell fiber kalitesini isteyen insan hayatının her alanında iyi hizmet ister diyorlar. Ayrıcalıklı olmak ister diyorlar. Şimdi diyeceksin ki anladık Turkcell fiberlisin de bu adamlar neden Turkcell fiberliye bu ayrıcalıkları veriyor? Neden vermesin? Hayır yani neden vermesin? Neden? Bir yerde iyi hizmete alıştıysan başka yerlerde de bunu beklersin. Adamlar da bunu bildikleri için diyor ki platinum ayrıcalıkları bu arkadaşa yakışır. Helal olsun Turkcell platinum ayrıcalıklarını konuşurken adamı ne hale getirdim. Özel şoför ister misin? İstersen seni ücretsiz havalimanına göndereyim. İstersen sana ücretsiz vale vereyim. Gel gidelim en baba restoranlarda ayrıcalıklar yaşayalım. Ha? İster misin? He, Turkcell fiberli olman lazım. Adam bana ayrıcalıkları vermiş. Neden ben bu adamdan bu ayrıcalıkları kullanmayayım ki? Nereye gidiyorsun? Ha? Mustafa! Adamlar bana bu ayrıcalıkları yakıştırdıysa ben ne yapayım? Turkcell fiber bu. Bu adamlar bu ayrıcalıkları gerçi herkese veriyorlar ya. Tek bana özel de değil.